Taşlar, beyaz taş, doğada bulunuyor bu taşlarda. Beyaz taş her yerde var. 10 Türk lirası. Taşları ve paraları tanıyoruz. Kırmızı taş, kırmızı taş doğada her tarafta var. Kırmızı taş. 5 Türk lirası. 5 Türk lirası. Taş. Her yerde doğada bulunan taş. 25 kuruş. 25 kuruş. 10 Türk lirası. Bu da böyle bir taş, kalp gibi. Kalp gibi bir taş. Doğada çok. Bu da böyle taş. Kırlarda. Bu da böyle bir taş. Yağmur kar ne hale getirmiş taşlar. Bu da 1 Türk lirası. 1 Türk lirası. 25 kuruş. 25 kuruş. Bu da.